Ve
Bir tane daha yapak abi.
Yeah.
Şimdi o mantığını anladınız. Yapayım bir tane daha.
Anladık anladık.
Evet,
Son bir tane yapak abi.
Tamam çektim. Oğlum kısacık bir ipucu, kocaman bir hikayeye. Başlığımız büyük araç. Büyük araç. İpucu.
Tamam.
Bir adam büyük bir araçtan iner ve kendi hayatına son verir. Şimdi ben bir öncelikle şeyi okumak zorundayım, hikayeyi.
Başka bir aptal daha işte.
Oy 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 oy.
Uçaktan mı iniyor abi?
Bekleyin, dur bekleyin. Evet. Hikayeyi okudum. Devam edebilirsiniz, sorabilirsiniz.
Araç gemi mi?
Hayır.
İş makinesi mi?
Evet.
Peki bu adam bir şey...
Adam iş arkadaşlarını mı eziyor?
Hayır.
Adam bir evi mi yıkıyor?
Hangisi hayır?
O zaman tek soru soracaksın oğlum. Öyle hangisi hayır diye bir şey yok.
Adam bir evi mi yıkıyor?
Hayır.
Adam birinin ölümüne sebep oluyor mu?
Kendini bilinçli mi öldürüyor?
Evet.
Adam iş arkadaşlarının ölümüne mi sebep oluyor?
Hayır.
<laughs> Onu sormamış mıydın zaten?
Adam bir yeri kazıyor mu?
Efendim?
Bir yeri mi kazıyor?
Hayır.
Kazdığı bir yer mi var?
Soruyorum. Adam olmadığı bir yerde mi? Olmaması gereken bir yerde mi?
Ha? Hayır.
Adam olmaması gereken bir yerde mi?
Hayır hayır.
Bir inşaat bölgesi mi?
Adam birinin ölümüne indiği araç ile mi sebep oluyor? Evet.
Adam birini mi eziyor?
Evet.
Bunu kasıtlı mı yapıyor, kasıtsız mı?
Tek soru sorun.
Kasıtlı mı yapıyor abi?
Hayır.
Ailesinden birini mi öldürüyor?
Bir dakika.
Amcaoğlu kesin.
İlgisiz.
Üstüne sürmüş.
İlgisiz.
Çocuğunu ölümüne sebep...
Çocuk mu?
Evet.
Bir dakika anlamadım ne?
Abi şey mi ya? Trenden mi iniyordu adam?
Hayır.
İş makinesi
oğlum.
Şantiye mi? Hayır.
Ha.
Çocuğunu mu öldürüyor?
İş makinesi.
İş makinesi evet.
Evet.
Araç ne araç? Ne kullanıyor?
İş makinesi silindir aracı mı?
Makinesi.
Hayır.
Kepçe mi?
Hayır.
Traktör.
Flatbed mi?
Hayır.
Buldozer.
Önemli mi peki bu? <laughs>
Kamyon, tır.
Evet önemli mi?
Hayır, hayır.
Detayı?
Makinesi, İş makinesi.
Yani hikayenin detayı yani.
Abi eziyor beyler, bakın eziyor arkadaşlar.
Buldozer mi abi?
Hayır.
Lastikler büyük mü abi?
Bir dakika dur bir dakika. Eren biçer döver mi demiş. Evet.
Bir yerde ver. Tarlada mı?
Evet.
O zaman.
Tarlada çalışırken yanlışlıkla çocuğun birini mi eziyor?
Evet.
Adam mısır tarlasında mı çalışıyor?
Tarlada Kendi çocuğunu mu eziyor?
Evet. Mısır tarlası. Kendi çocuğu Hayır.
Adam mısır tarlasında hasat yaparken yanlışlıkla kendi çocuğunu mu doğuruyor?
Hayır.
Yok, herhangi bir çocuğu galiba. Adam
Sorayım mı?
Sor.
Çocukları saklambaç oynarken yanlışlıkla çocuğunu mu eziyor?
Abi tek soru sorun. Bak saklambaca mı hayır diyeyim, ona mı hayır diyeyim? Tek soru ya.
Hayır. Çocukları oyun oynarken... Çocuklar oyun mu oynuyor?
Evet.
Amına koyayım. Saklambaç mı oynuyor?
Evet.
<laughs> Kardeşim benim. Peki babadan mı saklanıyorlar? Bu nasıl bir psycho alamı işte?
İlgisiz.
Babası bıçak döverle dolaşıyor saklanıyor.
İpucunu bir daha okuyorum. Bir adam büyük bir araçla iner ve kendi hayatına son verir.
Tamam, ben şunu sormak istiyorum.
Tamam, çocuğun öldürdüğünü görünce intihar mı ediyor?
Ölen
Kendi de altına atlıyor.
Evet.
çocuk kendi çocuğu mu?
Hikayeyi okuyorum. Bildiniz artık.
Tamam.
Adam bir çiftçiydi ve mısır etkili tarlasında biçer döver ile biçiyordu. Tam o sırada birkaç çocuk çiftçinin haberi olmadan mısırların arasında saklambaç oynamaktaydı. Biçer döverin motoru boğulduğunda sorunun sebebini öğrenmek için araçtan inen çiftçi gördüğü manzara karşısında şok oldu. İstemsizce çocukların ölümüne neden olmuştu. Durumu kaldıramayıp kendi hayatına son verdi. Biraz acıklı bir hikaye.
Ay.
Çocuk da hiç anlamıyor mu amına koyayım? Koskoca biçer döver geliyor bir çekileyim falan.
<laughs> Ya oğlum ne bileyim amına koyayım.
Şey izlememiş abi.
Hayali hikaye.
<laughs> Duruyor mu abi orada?
Göremiyor.
İşte oyun aşkı.
Şimşek McQueen izleseydi bilirdi.
<laughs> Sakla yakalamayacaklar beni.
Ata, Shade Fury.
Plana sadık kal.
Bu arada oyun garip bir şekilde hikayelerin kimisi böyle ağır veya saçma bile olsa çok tatlı zaman öldürüyor yani. Harbiden seviyorum bu oyunu oynamayı. Güzel, keyifli.
Ama hepsi böyle kendini mi öldürüyor yoksa farklı şeyler var mı?
Evet ya. hep ölüyor.
Mesela bir tane daha çekeyim oynayalım diye değil. Bak mesela su kullanmasaydı ölmezdi diye bir ipucu. Ve konu başlığımız su. Bu kadar. Su kullanmasaydı
Oyunun adı neydi?
Mutfak yangınında su mu kullanıyor?
Darkective. <laughs>
Elektrik yangını.
Elektrik girmiş suya.
Bir dakika. Ha, oynayacaksanız bunu da okuyayım öyle CS'ye geçelim.
Elektrik şoka
Ben random çektim bunu çünkü.
Oynayalım abi.
Hemen okuyorum hikayeyi bir saniye. Bu kısa zaten hikayesi.
Oyun güzelmiş ya harbiden.
Oo, basit. Bunu çok rahat bulursunuz.
Bir daha bir okur musun?
Elektrik mi çarpıyor abi?
İpucunu bir daha okuyorum. Chat size daha arada bir çok tıkandığınızda chatten de bakıyorum ve şekillendirmek için evet hayır diyorum. Su kullanmasaydı ölmezdi. Hikaye bu.
Elektrik mi çarpıyor abi adama?
Hayır.
Yangın mı çıkıyor?
Evet.
Şey mutfakta yağ yangını mı? Benzin yangını mı?
Evet.
Adam onu söndürmek için su kullanıyor. Harlanıyor, adam ölüyor.
Doğru. <laughs> Tek anlamda.
<laughs> Bu her gün yaşanıyor zaten.
Hikaye okuyorum. Kızartma yapmak isteyen. Şimdi ben kızartmanın peşine düşmüyorum, anladın mı? Kızartma yapmak isteyen bir kadın yağı ocakta unutur. Yağın alev aldığını fark eder. Onu su ile söndürmek ister ancak yağ su değdiğinde alevler daha da büyür ve kadının bedeni yanmaya başlar. Ardından kadın feci bir şekilde can verir.
Hikayelerin hepsinde bir mal var ama.
Hepsi bir ölüm ya.
Yo aslında bilgilendirici. Yani yağ alev aldıysa su dökmeyin.
Evet, mesela onu bilmeyebilir bile.
<laughs> Güzel
Bir de bu mısır tarla olayını da çocuklar önünü görmeyebilir çünkü yan yana ya.
<laughs> Niye hep söylüyor oğlum? Hikaye bu zaten. Hep ölümlü hikayeler var burada. Doğaçlama, sallama. Götten atmalı.
Bu birinci darkective mi, ikinci darkective mi?
Yok bu yenisi. Bak bu kadar kart vardı ama biz sadece 3 tane oynadık düşün. Bu kadar kart var. Bir de bize özel dediği bu dışı mı acaba <laughs> bilmiyorum ama bu işte Created by For elraenn denen şeyin içeriği bundan farklı mı emin değilim. Onu yapan arkadaşlar yazarsa sevinirim. Mesela okuyayım, bir restoranda o akşam yemek yiyen herkes kusmuştu fakat yemekler zehirli değildi. Bak mesela ölüm var mı bunda? Yok. Bakayım. Bir tane daha çek. Aa, su kullanmasaydı ölmezdi. Siktir. Aynıymış. <laughs> Oha, şansa bak. 100 200 tane karttan aynısını çektim.
Oha harbi lan.
Yalnız bunu biz bütün yayında oyunda oynarsak ha başkalarını oynatabilir alan kişiler aslında. Neydi bu kartın adı? Bir kadın kocasının lüks arabasını çok uygun bir fiyata satmaya karar verir. İlk ipucu bu amına koyayım.
Kadının kocası ölmüş mü?
Kocası aldattı mı?
Oha! Bir dakika bunu oynayalım dur. Bir dakika sadece ilk cümlesini okudum. Bir hikaye okuyabilir miyim?
Tabii.
Yok abi.
Ben hikayeyi çözdüm. İlk soruyu ben sorabilir miyim arkadaşlar?
Bekle tamam dur.
Sor abi.
Abi okuyunca.
Burada sırayla soralım mı yukarıdan aşağı? Hani Mertan'dan sonra Sait, Sait'ten sonra Sting.
Ha, mesela Baboli'den başlayıp aşağı doğru akalım mı?
Az siktir ya böyle bir hikaye mi olur ya amına koyayım.
Öyle olur, öyle olur. Öyle yapalım.
Okuyorum tekrar ipucunu.
Tamam, okey. İlk soru Baboli'de o zaman.
Tamam bir daha okuyayım ipucunu.
Evet abi.
Abi.
Başlığımız lüks araba. İpucumuz bir kadın kocasının lüks arabasını çok uygun bir fiyata satmaya karar verir. Evet.
Baboli başlıyor.
Bir dakika. Bir daha sor.
Bir kadın kocasının lüks arabasını çok uygun bir fiyata satmaya karar verir.
Söyle. Kadın mal mı?
Yani <laughs> bence evet.
<laughs> Tamam dur dur.
Let's go.
Asıl soruyu soruyorum.
Ben de Meskop.
Dur lan. <laughs> Şaka yaptım.
Sor abi.
Kocasından nefret mi ediyor?
İlgisiz.
Sorayım mı?
Sor abi.
Evet sorun.
Arabada suç işlenmiş mi?
Hayır.
Düşündü.
Emre Bey.
Arabada bir aldatma vakası yaşanmış mı?
Hayır.
Eray.
Beklemeyin oğlum ki. Eray devam et.
Bende bir pas vallahi bilmiyorum hiçbir şey.
Evet.
Pas.
Tamam direkt pas değil.
Tamam ver alalım.
Abi kocası mal mı?
Ya oğlum ne biçim soru bu amına koyayım ya?
Mal mı nasıl bir soru ya?
Abi belki o arabayı satmayı bilmiyor diye kadın uygun bir arabaya satıyor.
Oğlum kocası arabayı satmayı bilmiyor mu diye soru. Mal mı deyince çok geniş bir yelpaze oluyor amına koyayım.
Ha tamam. <laughs> Pazarlık yapmayı bilmiyor mu kocası?
<laughs> İlgisiz.
Tamam.
Kadın santajla mı satıyor?
Hayır.
Tontol.
Pompon.
Sontol.
<laughs>
Evet Lazon hadi.
O yok galiba şu an.
Tamam lütfen.
Eylül. Eylül.
Araba sağlam mı?
Ha?
Sıkıntısı var mı arabanın yani? Araba sağlam mı?
Hayır.
Hmm.
Ya, şimdi bir göreceli yani ama hayır. Kocası arabayı çalmış mı?
Bravo.
Chatten okudum. Hayır.
Kocasına kızgın mı kadın?
Hayır.
Okay.
Kocası hayatta mı Mustafa? Hayır.
Aa.
Aa.
Kadın mı kocasını öldürmüş?
Hayır.
Araba bir dakika ben girebilir miyim? Sırayla mı gidiyorduk?
Sırayla
abi.
Ya da sırayla.
Olur.
Yok Mert yok gir gir Mert sırayla git.
Kafanıza
Miras üzerine mi satıyor?
Ya mantıken evet.
Eşi bu arabanın içinde mi ölmüş abi?
Evet.
Tamam, o da o yüzden işte kurtulmak için ucuza bir an önce gitsin mi diyor.
Aynen.
Evet. Ama detay yerim biraz.
Kadın mı öldürmüş kocasını?
Hayır.
Sait sor.
Trafik kazası mı? Ay pardon.
Trafik kazası mı?
Başka bir şey almak için mi satıyor arabayı?
Hayır. Efendim?
Başka bir araba almak için mi satıyor arabayı?
İlgisiz.
Sting.
Sincay.
Şey Sayna da yok bu arada.
Tamam Sting yok, Koray yok, Tuna.
Hı hı.
Arabanın üstünde haciz falan var mı?
İlgisiz.
Haciz var mı?
Kadın kocasını öldürmüş mü?
Vergi borcu.
Chatten geldi. Hayır.
Kadının aklı dengesi yerinde mi?
Tamam, Yüpe.
Yorum mu? İlgisiz.
Tamam o zaman şu an bir dakika.
Hikayeyi buldunuz zaten ama böyle biraz-
Ben de mi?
Önce hikaye belli.
Şimdi
Kadın kocası bu arabada öldüğü için biz bu kazan çeşidini bulacağız muhtemelen. Ona göre soralım bence.
Muhtemelen sadece kocası değil
Kocası intihar mı etmiş? Evet.
Ha.
çocukları da olabilir mesela. O araba bu kadına bu ailesini hatırlattığı için arabayı satmak istiyor ve uygun fiyata veriyor.
Aynen öyle.
Hayır.
Biz bu kazayı falan bulmaya çalışacağız muhtemelen.
İntihar etmiş işte.
Ben sorabilir miyim?
Evet, Az önce chatten
Bir dakika intihar var mı? kocası var.
Değil mi?
okudum evet dedim.
Kocasının intiharının arabayla bir alakası var mı?
Hayır.
Acaba kadın adamı aldatıyor olabilir mi?
Onu sordum.
Hayır.
Yok.
Hayır, adam değil, kadın.
Ya çok saçma bir konu. Yani kadını ilk başta sorduğunuzda mal demem evet bence evet dememin sebebi belli yani.
Kadın doğaüstü şeylere inanıyor abi.
Hayır.
Hani mesela kocasının bir şeye musallat olduğunu falan arabaya.
Hayır.
Kocası arabanın içinde mi ölüyordu?
Evet.
Evet.
Evet öyle dedi.
Kadın matematik biliyor mu?
Hayır, ilgisiz.
Belki bilmiyordur ama o gün 3'e satmıştır arabayı.
Kocası arabanın içinde intihar ediyor diye kadın mecbur ucuza mı satıyor?
Evet. Ama sebep.
Ruh olayı var mı işin içinde?
Ne var mı?
Kocasının ruhuyla alakalı bir durum var mı?
Hayır.
Abi geçinemediğinden para kazanmak için mi sattı arabayı?
Hayır.
Tamam. araba
Kocasının bir parçası arabanın içinde mi?
Efendim?
Kocasının herhangi bir parçası arabanın içinde mi hala?
Herhangi bir parçası.
Kan mesela. Da olabilir.
Yani kocası arabanın içinde mi?
Ya bu sorunun bir cevabı yok yani ama hayır, hala içinde değil.
Ya aslında şöyle, adam arabada intihar ettiği için daha ucuz fiyata satıyor ki bir an önce elden çıkartmak için. Ama niye öldü?
Sebebi o değil. Ölümü bence... Soru sorun arkadaşlar. Yani bana soru sorun. Mesela diyorsun ya ama niye öldü?
Adam Arabayla kaza yapıp mı öldü?
Konunun adamın ölümüyle ilgisi var mı diye sorun ki bana ben...
Yok, intihar etmiş.
Hayır, adam intihar ediyor.
İntihar etmiş adam.
Tamam hayır. Yani bir yere çarpıp mı yoksa arabada kendini mi vurdu mesela, anladın mı? Onu soruyorum.
İlgisiz.
Adam manevi bir yükten mi intihar ediyor?
İlgisiz.
Peki konunun adamın intihar etmesiyle bir alakası var mı? İntiharın sebebiyle bir alakası var mı? Yani daha doğrusu.
Hayır.
Arkadaşlar,
Araba düzgün çalışıyor mu abi?
Yüksek süratle bir alakası var mı kazanın?
Hayır. Hala kaza diyorsunuz oğlum. Ben anlamıyorum niye kazayı
Adam arabanın içinde intihar ediyor abi.
Adam intihar etmiş.
Peki kadının adamın ölümünde bir etkisi var mı?
Efendim?
Kadının adamın ölümünde bir etkisi var mı?
Kadının adamın ölümünde bir etkisi var mı? Hayır, ilgisiz.
Peki adamın nasıl öldüğünün hikayeyle bir ilgisi var mı?
Efendim?
Adamın nasıl öldüğünün.
Onu soruyoruz.
Hayır.
Evet, onu soruyor.
Nasıl?
Yokmuş.
Kadın miras
Az önce
Arkadaşlar adam amına koyayım intihar etmiş ya.
diye,
Tamam,
kadın miras bölünmesin diye arabayı satıyor olabilir mi?
Ne diye satabiliyor mu?
Miras bölünmesin diye arabayı satıyor olabilir mi?
Hayır.
Çocukları var mı?
İlgisiz.
Hikayede.
Kadının arabayı satan kişi önemli mi peki abi?
Hayır.
Adam arabayı satamıyor diye mi intihar ediyor ama?
Bak konu çok saçma zaten. Duyunca triggerlanacaksınız. Bir daha sor Mert.
Adam arabayı satamadığı için mi intihar ediyor?
<laughs> Hayır, ilgisiz.
Adamın intiharının parayla bir alakası var mı?
Hayır.
Adamın intiharı önemsizmiş abi, öyle diyor Tukan.
Evet.
Evet.
Peki konunun mirasla bir <laughs> alakası var mı?
Hayır.
Kadının satma nedeni saçmaymış.
Evet.
Bence konu kadınla alakalı.
Kadın neden satıyor onu bulacağız abi.
Evet.
Kadın neden satıyor? Adam intihar ettiği için satıyor normalde ama
kadının para ihtiyacı var mı?
Kadının ehliyeti var mı? Çok pardon böyle.
İlgisiz.
Kadın başka biriyle evlenmek için, düğün için mi satıyor yani?
Hayır.
Hayır be.
İçin satıyor?
Bak mesela sebeplere giriyorsunuz ya, kadının parayla bir işi var mı deseniz hayır dediğim zaman bütün sorular iptal oluyor zaten. Daha genelleme sorular düşün.
Satıyor?
O ilgisiz.
Adam vasiyet falan mı bırakmış abi arabayı sat diye?
Tamam o zaman artık okuyorum. Bulamadınız. Boku çıkmasın.
Oku oku ya.
Zaten sebebi çok boktan. Okuyorum hikayeyi. Birkaç ay önce kocası ıssız bir ormanda arabanın içinde intihar etmişti. Araba ve ceset 4 ay sonra bulundu. Cesedin çürümesinden kaynaklanan kokudan kurtulmak imkansızdı. Sonunda kadın daha fazla dayanamadı ve arabayı çok uygun bir fiyata sattı.
Mal o zaman kadın.
Parçası sayılır ya.
Hayır, parçası sayılmaz çünkü parçası değil. Yani anladın mı? Mesela ceset hemen bulunmuş mu? İşte ne bileyim koku yani amına koyayım hikayeye bak. Kokudan dolayı karısı <laughs> arabayı satıyor.
Mal amına. Benim.
İlk soru doğruydu abi.
Bu biraz trigger. Böyle bazı trigger hikayeler var. Yani çok saçma böyle. Evet. Hikaye buydu. Daha fazla oynamayalım hadi yeter. Yoksa bu sabaha kadar <laughs> gider. Ama eğlenceli, seviyorum.
Olaylar abi.
Arada bir oynayabiliriz. Bu kartları dışarıda tutuyorum karışmasın diye. Koku.